Bay İyi, Bay İyi. Bay İyi ne kadar da iyi biri. Yatağını toplar, dişlerini hep fırçalar, karşılaştığı herkesi selamlar. Kapıları asla çarpmaz, doğum günlerini hiç unutmaz, ağzından bir tanecik bile yalan çıkmaz. Bay İyi çok iyi biri. Fakat Bay İyi Kötü Diyar adında bir yerde yaşıyor. Burada yaşayan hiç kimse Bay İyi'ye benzemez. Kötü diyarlıklar kapıları çarpar. Hem de insanların suratına çarpar. Kötü diyardaki su birikintileri gördüklerinden çok daha deridir.
Köpekler hav hav havlar, halt diye ısırır.
Kötü diyardaki ağaçlar bile kötüdür. Günlerden bir gün hava hem yağmurlu hem de rüzgarlıydı. Kötü diyarda hava başka nasıl olacaktı ki? Bay kendi haline yolda yürüyordu. Derken önündeki adamın şapkası uçuverdi. Bay hemen atıldı, şapkayı yere düşmeden yakaladı. Adam ona dönüp kötü kötü baktı. "Sen ne yaptığımı sanıyorsun?" diye gürledi. "Şapkamı hemen geri ver." Zavallı Bay. Böyle şeyler hep onun başına gelirdi. Zaten kötü diyardaki hayat hep böyleydi. Kötü diyarlılara göre iyilik yapma fikri bile saçma ve deliceydi. Diyelim ki Bay ağır torbalar taşıyan birini gördü. Ona yardım etmeye kalksa hırsızlıkta suçlanırdı. Vardır başkalarını geçmesi için kapıyı tutsak tekmeyi yerdi. Tahmin edebileceğin gibi Bay burada pek mutlu değildi. Aslında bakılırsa Bay çok mutsuzdu. Düşünüp taşınmak için uzun bir yürüyüşe çıktı. Uzun uzun yürüdü. Derin düşüncelere öyle dalmıştı ki ne kadar uzaklaştığını fark etmedi. Öylesine dalgındı ki az daha birisini çarpacaktı. Tüh! Ay ben özür dilerim diye kekeledi Bay telaşla. Ama adam "Önemli değil" deyip yoluna devam etti. "Önemli değil" diye tekrar etti Bay kendi kendine. Önemli değil mi? Hayatı boyunca hiç kimse ona önemli değil dememişti. Derken Bay güneşin parıl parıl parladığını fark etti. Ne kadar da tuhaftı. Kötü diyardaki güneş hiç parlamazdı. Yol kenarındaki bir çöp kutusu gördü. Yerdeki çöpleri toplayıp kutuya attı.
Bu sırada bir kadın teşekkürler diye seslendi. Bay İyi kadına baka kaldı. Hayatı boyunca hiç kimse ona teşekkürler dememişti. Acaba ben neredeyim diye sordu Bay İyi. İyi diyardasın diye yanıt verdi kadın. Bay İyi teşekkürler dedi. Kadın da rica ederim dedi. Bay İyi gülümsedi. Tahmin edebileceğin gibi. Bay hemen iyi diyara taşındı. Artık çok mutlu. Bütün gün neşeyle çalışıyor, durmadan iyilik yapıyor. Ama su birikintilerine hala pek güvenmiyor. Çünkü kötü diyardaki su birikintilerine basanlar bunu asla unutamazlar. Ve son.